Eğlendirme Dairesi.
Ah, merhaba. Mert ben.
Merhaba, ben de Gizem. Biraz utandım ama ne yapayım, yine de çok memnun oldum.
Ben de.
Seyirci hiç memnun olmadı arkadaş. Hiç. Seyirci şu an televizyonunu kapattı ve koşarak uzaklaştı ya. Böyle dizi mi olur Allah'ını seversen ya. Reytingler şu an yerlerde. Ya bir kız bir oğlan bir dizide nasıl insan gibi tanışmış.
Ama şimdi senaryo bu şekilde yönetmenim yani.
Asistan! Başlatma senaryondan ya. Allah'ıma şükür ben geldim. Ben bu diziye var ya reyting rekorları kırdıracağım. AB ile totali üst üste koyup ne uğradıklarını şaşırtacağım. Ürünü öyle bir yerleştireceğim ki montajda bile çıkaramayacaklar. Çünkü ben kimim asistan?
Total Hüseyin.
Ben kimim?
Total Hüseyin.
Seyirci ben kimim? İşte reyting budur. Evet şimdi oğlan jipine binsin, gelsin kıza çarpsın. Büyük aşklar kazayla başlar. Haydi bakalım.
Çok iyi fikir ya hocam. Gerçekten müthiş fikir.
Haydi bakalım gel.
Geliyorum bir saniye.
Evet.
Öf.
Hadi devam, devam, devam.
Böyle mi hocam? Ah ya. Tüh, gördün mü bak kıza çarptım. Tüh, tüh.
Güzel, güzel.
Hanımefendi, hanımefendi bir şeyiniz yok ya.
Harika, harika. Reytingler şu an yükselmeye başladı. Evet, harika.
Ah, ölmüş ya.
Lan dur ya. Ya kız ölürse, erkek kaçarsa seyirci ne izleyecek geri zekalı? Dizi bitti. Devam.
Hanımefendi, hanımefendi kırığınız çıkığınız yok ya.
Ay kırığım yok ama çıkığım var. Çünkü sinirim tepeme çıktı. Sen niye bana vuruyorsun ya? Zengin züppesi.
Hey, benimle böyle konuşamazsın. Ağzını topla.
Harika. Harika, harika. Yumuluyor, yumuluyor, yumuluyor. Sen işin güzel, güzel. Evet, müthiş ama reytingler niye hala tavan yapmadı? Asistan, bu dizinin ismi ne?
Gençlik Pınarı hocam.
Ya böyle isim mi olur? Allah'ın sesi hemen değiştirin. Meyveli bir isim olsun.
Kirazlı bir şey olur mu?
Yapıldı o.
Çilek.
O da yapıldı.
İncir.
Olmaz. Evet, ben buldum isim. Armudun sapı, üzümün çöpü. Bak nasıl yükseldi. Evet, harika.
Amma.
Eski sevgili.
Amma.
Mert.
Aa, Ayten.
Seni mutlu gördüğüm için ben de çok mutluyum Mert. Yani biz eski sevgili olabiliriz ama sonuçta arkadaşız değil mi? Ben de sonuçta açık görüşlü bir genç kızım. <laughs> Merhaba.
Merhaba canım.
Merhaba.
Ayten ne kadar genişsin ya. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Gerçekten yani.
Ya arkadaşım, arkadaşım kafayı yiyeceğim ben ya.
Müthiş.
Ya sen eski sevgilisin. Girdiğin zaman entrikayla gireceksin. Hadi çabuk.
Yine şey yapalım.
Öpüşüyor muyuz hocam?
Devam, devam öpüşüyorum. Benim de hoşuma gidiyor.
Bu ayağı kaldırmasak olmuyor mu?
La kızcağız girir ya.
Amma, amma. Üf,
Mert!
Aa, Ayten!
Ben hamileyim.
Ne? Ay çok üzüldüm.
Ayten bu nasıl olur ya? Ben sana sadece bir kez jipimle çarptım, bir kere de motorla süttürdüm. Bu kadar ya bunlar. Hayret, nasıl hamile kaldın ya?
Mert, çıkar üstünü, kaslarını göster. Haydi bakalım.
Ha. Aa, bu haber beni derinden sarstı hocam. Havuza gireyim de bari biraz serinleyeyim. Öyle mi yapıyorum?
Evet, çıkar. 100, 100. Evet, 100, 100, 100.
Yüzeyim mi?
Evet.
Havuz yok.
Tamam, yüzermiş gibi yap gerizekalı. Ya çok güzel. Evet, şimdi kalk ayağa. Esas oğlanın ezik kankası gelsin. Ezik kanka nerede? Gelsin. Hı.
Aa kanka. Lan hoş geldin ya.
Takma kafana be kanka. Gel biz dalgamıza bakalım.
Tabii be oğlum ya. Lan manyak mısın tabii lan.
Şimdi arkadaş ayağına diğer arkadaş gelsin. Bak, diğer entrika adam gelsin. Haydi bakalım.
Gizem, ne işi var o herifin senin yanında?
O benim erkek arkadaşım Suat. Hem sana ne bundan biliyorsun biz seninle çok tatlış arkadaşız yani.
Arkadaş ayağı, kaz ayağı Gizem. Ben sana yıllardır aşığım. Benimle evlenir misin?
Ay hayır ama sakın üzülme.
Peki sen evlenir misin?
Ya bilmiyorum ki henüz tanışmadık.
Harika, bravo. İlişkiler karma karışık oldu. Kimin eli kimin cebinde hiç belli değil. Anladın mı? Şimdi tanış oğlum Ayten'le. Haydi bakalım. Bir an güzel.
Buldum pahalı arabayı, nalları diktin tabii. Merhaba, ben Suat.
Ben de Ayten.
Tamam sen takma kafana kanka, biz dalgamıza bakalım.
Ay, tabii be oğlum ya. Bana ne oğlum ya?
Şimdi yumulun, siz de yumulun. Evet, reytingler coştu. Harika, devam, devam. Esas olan çıkart üstünü, çıkart üstünü. Kıskansın. Kıskansın biraz. Çıkart üstünü. Üstler her fırsatta çıkacak, tamam mı? Reyting coşuyor.
Kıskanıyor muyum hocam?
Evet, kıskan ve üstünü çıkar, coşsun seyirci.
Alın bir şey söyleyeceğim. Şişt, al, sen ne ayaksın lan?
Gel lan buraya.
Ya ne gel lan, bırak ya.
Ya Gizem gel oğlum.
Buraya gel lan.
Almayacağım.
Ya bir dakika oğlum.
Tutmayın oğlum.
Hayır.
Tutmayın, gel lan.
Tamam şey.
Ya bir dakika ya.
Aşk kendime.
Çok sinirlendim ya. Oğlum sen kimsin lan?
Aşkım.
Kimsin lan?
Oğlum ben bununla kavga edemem lan. Gel buraya.
Ya bir dakika ya.
Gel buraya oğlum.
Oğlum sen ne ayaksın lan?
Tamam bir saniye kanka.
Ya bir dakika oğlum.
Takma kafana ya. Gel biz dalgamıza bakalım.
Tabii abi.
Hop, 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 hop. Hop, hop, kestik. Bak kankacığım sen üstünü bir çıkardın, reytingler hemen indi. Giy, giy üstünü. Aferin, bravo. Güzel. Harika. Şimdi alalım. Evet. Şimdi yakışıklı gençler kaslarını çıkarsın, kızlara göster, kavga etsin, kızlar da çığlık atsın. Haydi bakalım.
Lan oğlum sen ne ayaksın lan?
Gel lan buraya, gel.
Hadi sen ne ayaksın lan?
Var ya sen geçeceksin oğlum bu mahalleden.
Aa, ne vuruyorsun lan, ne vuruyorsun?
Lan yemin ederim var ya, siz var ya geri zekalının önde gidenisiniz oğlum ya. Lan esas oğlanın dayak yediği hangi dizide görülmüş? Şuursuzlar, beyinsizler. Nerede kalmıştık? Evet.
Hocam dayak yemedim.
Şimdi dayak, dayak hadi bakalım.
Ha, düşün.
Oğlum çok acıdı lan.
Sen ne ayaksın lan?
Var ya senin hesabımız bitmedi Mert.
Tamam kanka sen takma kafana biz dalgamıza bakalım.
Tabii be oğlum ya.
Tabii abi.
Süper, süper. Şimdi buraya şey istiyorum. Yanlış anlaşılma ve ayrılık istiyorum. Haydi bakalım.
Ayten.
Mert.
Allah! Allah! Allah!
Mert. Sen ne yapıyorsun? Gözümle gör. Kadın elini tutuyorsun. Ne kadar ağrıma gitti ama benim.
Ya Gizem Şize kör müsün? Elini mi tutuyorum? Öpüşüyorum burada. Kör müsün? Ne elini tutma? Bayağı iyi içtim ben kızla.
Ya, artık hiçbir dediğine o zaman senin inanmıyorum ben ya.
El ne ya?
Kalbimi çok pis kırdım ve şu an acayip depresyondayım ben ya. Bitti.
Tamam sen takma kafana kanka gel biz dalgamıza bakalım.
E tabii oğlum ya.
Ya Ayten, ben düşündüm, taşındım. Gizem'den hoşlandığımı anladım. Tam da kız şu aralar boşta. Ya bak gerçekten boşta kız bulmak çok zor oluyor yani. Ben biraz onunla takılmak istiyorum.
Peki madem.
Muhteşem, muhteşem. Gerilimi arttırın, tamam mı? Gerilim demek, reyting demek. Haydi çocuklar.
Gizem, benimle çıkar mısın?
Ne? Benimle çıkar mısın mı? Bu ne be ortaokul terk?
Olabilir. Peki çıkar mısın?
Hayır.
Tamam. Peki sen çıkar mısın?
Geçti.
Evet. Şimdi birbirinize bakın. 12 dakika boyunca birbirinize bakın. Seyirci böyle fıtık olsun. Ama tabii ki seyirci izleyecek bunu, tamam mı? Haydi bakalım. Haydi başlayın. Başlayın. Güzel, harika. Bakışın, bakışın.
Ya biraz da benimle bakışın oğlum.
Evet, daha da bakışın, bakışın. Güzel, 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 güzel. Evet, müthiş. Şimdi şaşırtıcı bir bölüm finali istiyorum arkadaşlar. Sonra da ürün yerleştirme yapacağız. Ürün yerleştirme neydi asistan?
Diş macunu.
Hadi.
Ben şimdi yerleştiriyorum hocam.
Haydi bakalım.
Allah! Aa! Hanımefendi iyi misiniz?
Bir şeyim yok ama yani biraz ayıp olmuyor mu? Bugün bana bu ikinci oldu.
Evet, şimdi ürün yerleştirme istiyorum. Haydi bakalım.
Oh, ne muhteşem bir ağız sağlığı. Diş plağı oluşumu engellenmiş ve gün boyu süren ferah bir nefes.
Beyazı değil, 3 etkili diş macunu sayesinde. Üstelik bembeyaz dişlerde cabası. Beyaz değil, diş hekimlerinin tercihi.
Harikasınız çocuklar. Harikasınız. Sizinle gurur duyuyorum. Reytingler şu an tavan yaptı. Bütün dizileri mars ettik. Hepsini geçtik. Sizinle gurur duyuyorum. Haydi bakalım 15 dakika paydos. Görüşmek üzere.
Aga böyle dizi mi oluyor?
Abi böyle dizi mi o?
Ben oynamayacağım oğlum. Vallahi ben oynamam.